Ya ben aslında şöyle yapıyorum. Konum gönderiyorum kendime WhatsApp'tan balığı bulduğum zaman ama unuttum. Şimdi bir daha alırsam eğer direkt konumu kaydedeceğim. Çünkü deniz içerisinde bir vadi var. Atıyorum gidiyorsunuz derinleşiyor. Biraz daha ilerliyorsunuz açığa doğru sığlaşıyor. Demin mesela çok güzeldi derinlik. 30 metre. O derinliği yine bulabilirsek alırız balığı. Oradalardır zaten yine. <laughs> Atar atmaz. Bu biraz daha iri gibi mi ne? Gel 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 gel. Gel bakalım. Elektrikli kanomuzla ilk avlarımızdan. He, sen altından yakalanmışsın da ondan öyleymiş. Ha, çıktı.